Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Damla. Bugün ilk vlogumu çekiyorum. Birazcık heyecanlıyım. Bugün bana eşim de eşlik edecek. Umarım severek ve beğenerek izlersiniz. Salonumuzu yenileme ile ilk vlogumuza başlayalım. Kısa süre önce TV ünitesi siparişi verdik Trendyol'dan. Onun kargosu geldi. Sizlere çekmek için beklettim. Masa sandalye takım siparişi verdik. Onlar da geldi. Bu vlogda onları sizlerle birlikte kuracağız. Hadi başlayalım o zaman. Şöyle salonumun eski halini de göstereyim. Dağınıklık için kusura bakmayın. Şu an bayağı böyle berbat halde. Avizelerimi de Trendyol'dan aldım. Yani Trendyol'dan alıp şu ana kadar memnun kaldığım tek şey avizelerim diyebilirim. Bunları da ne kadar 120 lira gibi fiyata aldım. Aynen 120 liraydı. Böyle.
İmkansız.
<laughs> Masanın kurulumuna geçtik fakat masa da bir hayal kırıklığı bizim için. Şöyle göstereyim. Yani görünüyor mu? Görünüyor. Burası komple çatlamış. Buradaki şu kenardaki şeyi kalkmış.
Masamız hazır. Eşim keyif yapmaya başladı bile. Yani bizi idare eder. Yani fena değil. İşte. 4 sandalyesi. Kaç bu? 120'ye 80 miydi? 70 miydi? Neydi? Öyle bir şeydi masa. Önceki masamız 8 kişilikti. Bayağı bir büyüktü. Bu bizi idare eder. Güzel, küçücük. Ünitesine geçtik şimdi. İçerisinden şöyle bir şema çıktı. Şöyle bir sürü vida. Bakalım nasıl olacak. Şuraya kurmayı düşünüyoruz. Önceki TV ünitesi. Daha doğrusu TV ünitesi değil bu. Buradaydı televizyonumuz. Şimdi buraya alacağız. Ve salonumuzun bitmiş hali. Bunlar duvara monte edilecek ama şimdi monte etmedik. Daha sonradan bir ilk önce şu şekilde bir kullanalım, bir alışalım. Bakalım hani olacak mı, olmayacak mı, rahat edebilecek miyiz? Eğer rahat edemezsek zaten hani boşu boşuna duvarları delmeyelim diye düşündük. Hani eski haline tekrardan çeviririz. O yüzden böyle yaptık şimdilik. Masa sandalyeleri de buraya koyduk. Böyle. Buraya da bir tane neydi aşkım onun adı? Piskos mu diyorlar? Aynen bu gidecek. Ya da bunu boyayabilirim aslında. Şu an hiç ne yapacağımı bilmiyorum. Böyle buraya bir tane orta sehpa, bir de küçük bir halı alınca tamamdır. Şu an gözüme batan tek şey perdeler oldu. Onlar da inşallah bu hafta içerisinde değişecek. Store perde siparişi verdik. Bakalım nasıl olacak. Kullanışlı olacak mı? İnşallah güzel olur diye düşünüyorum. Saat oldu 7. Şimdi markete gidiyoruz. Aynı zamanda çöpleri de atacağız. Geldik. Sizlere şöyle kısaca aldıklarımı göstereyim. Burası şöyle abur cubur. Bir tane kornişon turşu aldık. Bir tane torku bana da. Ananas suyu, elma suyu, 4 adet kola. Bir tane biber salçası aldım. Salçam bitmişti. Başka bir tane sosis aldım. Keskinoğlu'nun. Şimdi artık saat 8.30 oldu. Bu saatten sonra yemek yapılmaz. Çok da yoruldum zaten. Ondan sonra bir tane yarım kiloluk tereyağı aldım. Bir tane çavdar ekmeği. Normalde pakette ekmek almıyoruz ama dedim bugünlük böyle olsun. 15'li yumurta. Bir tane pastırma.
Tavuk sanırım bu. İlk defa deneyeceğim, bilmiyorum ama baget falan var sanırım içinde. Bir tane böyle bir şey aldık. Bir adet de bıçak aldım. Burası toplam 216 lira gibi fiyat tuttu. Evet, şu kadarcık şey 216 tuttu. Şaka gibi ama gerçek. Soframız da hazır. Hadi bize afiyet olsun. Ve gün sonuna geldik. Çayımı aldım, koltuğuma geçtim. Vlogu da artık burada sonlandırıyorum. Kanalıma abone olup videomu da beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.